Merhaba arkadaşlar, bu hafta çok heyecanlıyız çünkü konuğumuz Cupra Formentor. Nasıl heyecanlı olmayalım ki? Şu tasarıma bakar mısınız? Bir bakınca bir daha bakasınız geliyor. Yani rengi de, görüntüsü de çok mu çok sportif. Cupra'yı biliyorsunuz ama yine de hatırlatayım. Seat markasından ayrıldı. O artık lüks bir sportif araç markası. Aynı DS'in Citroen'den ayrılması gibi. Ama dediğim gibi sportifliğin lüksünü, performansı, her türlü heyecanı Cupra markasında yaşayabilirsiniz. Üstelik bu haftaki test aracım Formentor aslında Cupra DNA'sıyla üretilmiş, tamamen Cupra'ya özel ilk modeli markanın. Görüntü olarak kupe bir SUV formunda ama araca bindiğinizde size daha ziyade sportif, crossover bir araç hissiyatını veriyor. Sürüş kısmı apayrı. Gelin şimdi yine tasarımından konuşalım. LED farlarıyla, ön ızgara ve tabii ki muhteşem Cupra logosuyla bence efsane duruyor. Yine rengi, ya bilmiyorum söyleyecek çok bir şey yok çünkü o kadar kendini gösteriyor ki mat petrol mavisi renk araçta inanılmaz iyi durmuş. Katalogda da çok farklı renk seçenekleri var bu arada arkadaşlar. Gri tonları, beyazlar, kırmızı, siyah incelemenizi tavsiye ederim. Kaputun üstündeki çizgilere dikkatinizi çekmek istiyorum. Hani böyle bazı güzellikler vardır ya, çok böyle söze gerek yok. Baktığınızda anlarsınız oranıyla, görüntüsüyle zaten o güzeldir. Bence Cupra Formentor'da böyle bir araç, böyle bir güzellik. Ama asıl farklı olan tarafı sizde bazı duygular hissettirmesi. Salt bir araba değil, içine geçtiğinizde ya da ona baktığınızda ya heyecanlanıyorsunuz. Evet, biraz çok konuştum farkındayım ama gerçekten böyle hissediyorum. Gelin yan tarafına geçelim ve şu şık jantlara bakalım. Ya bakar mısınız, yine işte bu bakır detayları görüyoruz. Logomuz ortada ve Brembo kaliperler inanılmaz iyi durmuş. Şimdi performanslı bir araçtan konuşuyoruz ya, sportif ruh diyoruz. 2 litre VZ versiyon. 2 litre benzinli 4 silindirli. VZ de aslında İspanyolca'da veloz, hızlı anlamına geliyor.
Zaten hız, performans okey. Ama bu tarz araçları tamamlayan detay nedir? Fren. İşte Brembo kaliperler de bu detayda dikkatimizi çekiyor. Yan tarafa da şöyle bakacak olursak aracımızın işte o kupe formunu yandan görebiliyoruz. Crossover bir araç. Cupra Formentor. Bu arada Formentor ismini hiçbir yerde göremiyorsunuz. Burada VZ olduğunu hızlı versiyonunu arkadan anlayabiliyorsunuz. Bagaj kapağımızı elektrikli olarak açıyoruz ve tam 420 litre hacminde bir bagaj bizi karşılıyor. Şimdi C segmenti bir SUV olarak değerlendirdiğimizde ortalama bir hacim. Çok çok büyük olduğunu söyleyemem ama biz sportif bir arabayı kullanıyoruz. Yani biraz da tercih meselesi. Burada amaç bir aileyi taşımak değil SUV'de. Evet, onu da yapabilirsiniz ama siz farklı bir araca biniyorsunuz, unutmayın. Hadi gelin şimdi bir arka kısmı kısaca bakalım. Sonra en güzel kısım olan sürüşe geçelim. Yalnız sürüşe geçerken de şu çizgilere bir bakalım ne olur aracın üstündeki. Evet, arka kısma geçtik arkadaşlar. Öncelikle dikkatimi çeken sportif koltukların arkadaki karbon fiber görünümü gerçekten başka bir şeydeyiz şu an. Bir otomobil diyemeyeceğim. Diz mesafem oldukça iyi. Zaten öndeki aracı ben kullandığım için benim 1.73 sürücü ayarlarıma göre ayarlandı. Şimdi koltuklar oldukça rahat ama arkada iki kişi bence konforlu bir şekilde seyahat edebilir. Çünkü ortada zaten böyle kocaman bir şaft tüneli var. Oldukça yüksek. Bu arada konfor demişken hani sportif araç diyoruz, çok fazla konfor düşünmeyelim diyoruz ama yine de baktığınızda arkada dijital klima bile var. Yani 3 bölmeli dijital klimadan mevcut bu araçta. Aracın içi siyah ağırlıklı, sportif olduğu için bence kabul edilebilir. Biliyorsunuz ben çok sevmem karanlık arabaları ama yukarı baktığınızda da muazzam geniş açılabilir bir cam tavanda bizi bekliyor. Bu da içeriği ferah kılmış. Özetle çok sıkışırsanız kısa mesafeler için 3 kişi de binebilir ama bence ideali arkanın 2 kişi ve yine ortada bir tane de kol dayamamız var. Kol dayamayla da rahat bir şekilde yolculuk yapabilirler. Hatta arkaya bindirdiğim misafirler de rahat mı diye sorduğumda rahat dediler. Çünkü sürüş modlarını da söyleyeceğim. Şehir içindeki konfor modunu aldığınızda daha konforlu sürüşler de aslında sağlıyor. Cupra Formentor diyorum ve hadi ön kısma geçelim artık. Arkadaşlar en güzel kısmındayız. Sizce de öyle değil mi? Şu koltuğa oturduğunuzda kalbiniz güp güp, hele bir de gaza bastığınızda anlatamam.
Oturduğum koltuklar bir yarış aracının, otomobilinin koltuğundan farksız. Beni sarmalaması, tasarımı şüphesiz. Bakar mısınız? Tam bir spor koltuk. Şimdi bazı yine geri bildirimler alıyorum. Ayça işte böyle premium bir araç diyorsun ama niye koltuklar elektrikli değil? Ya olmayı versin. Her güzelin bir kusuru vardır diyeceğim ama bu araç sonuçta sportif bir araç. Arada böyle manuel detaylar bence kurtarıyor. Olur muydu? Bu koltukların da elektriklisi olur muydu? Belki de olurdu. Onu da belirtelim. Onun dışında şu üç kollu direksiyon, altı düz, son derece güzel. Bu Cupra'nın şahane logosu. Aynı o dışarıda gördüğümüz bakır detaylar içeride de mevcut. Gördüğünüz gibi havalandırma menfezlerinin etrafında, direksiyonda, yine detaylarda ve dikişlerde. Dikişlerde de aynı o bakır şeyler, detaylar kullanılmış. Koltuğun üzerinde de var. Bu bence çok güzel bir görüntüye sebep oluyor. Aynı zamanda malzeme kalitesi aracın premium olduğunu da bize çok net hissettiriyor. Ortada işte vitesin çok yer kaplamaması, el freninin elektronik olması burada bir sadeliğe yol açmış. Ben sportifle sadeliği de seviyorum açıkçası. Tasarımı beğendim. Bir kere çok ergonomik bir araç. Oturduğunuzda da çok rahat. Dijital göstergeler hem sürücü ekranı hem multimedya çok güzel. Hem de böyle sürücüye dönük çok rahat bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Direksiyon üzerindeki tuşlardan da bunu sağlayabiliyorsunuz. Bir kere şurada sürüş modlarını da göstermek istiyorum. Zaten yolda da kullanacağız ama Comfort, Sport, Cupra, Individual ve Offroad olmak üzere. Çünkü bu araç arkadaşlar 4 çeker. O yüzden Offroad modunu da kullanabiliyorsunuz. Bir de ambiyans aydınlatmalarımız var. Modları seçtiğinizde değişiyor ama siz isterseniz kendi istediğiniz gibi de bu renkleri seçebiliyorsunuz. Özetle hani iç kısımla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Bence şimdi sizi daha fazla bekletmeyeyim. Artık bu güzel Cupra Formentor'u kullanma vakti geldi diyorum. Evet arkadaşlar, Cupra Formentor'un içindeyiz ve testimize 0-100 ile başlayacağız. Bir deneyelim bakalım. Çünkü bu aracın 0-100 km hızlanması tam 4.9 saniyede gerçekleşiyor. Cupra moduna aldım ve sürüşe geçiyorum. Bakalım. Wow! Çok çabuk oldu. Gerçekten harika.
Hemen 105'i gördüm. 100'ü göremedim bile, öyle söyleyeyim. Harika bir araç. Harika, harika. Evet, şimdi artık sport moduna alıp aracımızı şöyle bir sürüşe geçelim. Evet arkadaşlar, 0-100 kilometre testimizi de yaptık. Gerçekten Cupra Formentor muazzam bir şekilde hızlanıyor. Cupra moduna geçtiğinizde bambaşka bir ruh haline bürünüyorsunuz. Aslında hem bu tarz heyecanları yaşamak hem de şehirde de bu aracı kullanmak çok keyifli. Üstelik 4 çeker olması onu arazide bile sürülebilir kılıyor. Ama araca geçtiğinizde açıkçası ben bir SUV'den ziyade böyle yere yakın bir kupeye biniyormuşum gibi hissettim. Bence alameti farikası da burada. Size böyle dışarıdan crossover gibi duruyor. Aracın içine girdiğinizde ise son derece sportif bir otomobile bindiğinizi hissediyorsunuz. Zaten dediğim gibi koltuklar ve oturuş pozisyonu bunu o kadar harika hissettiriyor ki anlatamam. Şimdi şöyle baktığımızda sürüş pozisyonu olarak hem koltuk yere yakın, yani sürüşünüz, ama aynı zamanda kaputu, aracın burnunu da görüyorsunuz. Bu kaslı ve güçlü yapısını içeriden de görebiliyorsunuz. Ucuna kadar araca hakimsiniz. Bence bu muazzam. Aynalar da son derece iyi. İhtiyacınız olduğunda şehir konforunda geri görüş kamerası, hatta otomatik park özelliği bile var. Araç güvenlik anlamında da çok önemli. Bakın, bir performans aracına biniyoruz diyorum. Bu performans evet aracın hızlı gitmesi için önemli. 2 litre benzinli, 310 beygir gücünde, 400 Nm torka sahip, 0-100 km hızlanması 4.9 saniyede gerçekleşiyor ve maksimum 250 km saat hıza ulaşıyor. Bunlar çok güzel değerler. İkinci olarak da frenler tabii ki. Fren yapısı da çok önemli. Bu hızı, bu performansı kontrol altında tutabilmek için gerektiğinde sürüş modlarınıza göre, sürüş modları demişken hemen onu da şöyle açalım. Drive modları. İşte Konfortta ayrı tepki veriyor. Spor ve Cupra moduna geçtiğinizde ayrı, Individual ve Offroad modlarında ayrı. Yani size aslında hem o sertliği hem de performansı sunuyor. Süspansiyonu beni çok düşündürmüştü. Çok enteresan. Yine dediğim gibi sürüş modlarına bağlı olarak süspansiyon özellikleri de değişiklik gösteriyor. Bu da bize aracı şehir konforunda da kullanmamıza olanak veriyor. Ama tabii ki ağırlıklı olarak bu araç kesinlikle lüks bir sportif araç. Bunu da sonuna kadar hissediyorsunuz. Hani araç tercih ederken önceliklerimiz ona göre değişmeli bence.
Buna göre hareket edersek, bu ruhla bakarsak daha doğru olur. Güvenlik donanımları çok gelişmiş. Otomatik park özelliği dediğim gibi yarı otonom sürüşe olanak sağlayan şeritte kalma, kör nokta, adaptif cruise kontrol gibi birçok ileri sistem sürüş özellikleri aracımızda mevcut. Bunlar da yine hem hayatımızı kolaylaştıran hem de güvenlik açısından iyi gelen özellikler. Hani güvenlik açısından demişken 7 tane de hava yastığı yine aracımızda bulunuyor. Evet, yok yok aslında gerçekten hani Ayça bu araçta neyi beğenmedin dersen, araçta neyi beğenmedimden ziyade aracın fiyatını beğenmiyorum diyeceğim. Keşke biraz daha bizim için ulaşılabilir olsaydı. Hani dedim ya, benim için ufak tefek detaylar var. O detaylar da sorun değil. Bagajın büyüklüğü olsun, işte oturduğum koltukların elektrikli olup olmaması. Ben bunları aramıyorum. Çünkü bu araçtaki bu özel tasarım, bu özel sürüş dinamikleri, aerodinamik, işte fren yapısı, süspansiyon yapısı her şeyiyle son derece güzel. Evet arkadaşlar, biraz daha sürüş dinamiklerinden bahsedelim. Mesela şimdi Cupra modundayım. Bu ses çok mu çok güzel. Tabii biraz yapay ses. Aslında dışarıda 4 tane de egzozumuz var. Ben bagajı anlatırken oraya değinmedim ama 4 egzoz oldukça şık duruyor ve hani tam anlamıyla onların sesi olmasa da biraz hoparlörden ses de gelse bu ses muazzam gaza bastığınızda. Bu arada 7 ileri DSG otomatik şanzımanın da motorla uyumu gerçekten çok başarılı. Yani araç aslında yolda böyle akıp gidiyor. Yola da o kadar iyi tutunuyor ki özellikle dönerken sanki bir SUV'ye değil yere yakın bir binek araca, kupe bir araca biniyormuş gibi hissediyorum. İzolasyon konusu bence gayet başarılı. Dediğim gibi yapay motor sesini hissediyorum ki şu an hızım 130'lara yaklaşıyor, 125 seviyesinde. Süspansiyonu da bir o kadar işte kullandığınız sürüş moduna göre uyumlu. Yani Cupra insanı mutlu eden bir otomobil. Yani Cupra demeyeyim, Cupra Formentor. Bu kadar beğeneceğimi tahmin etmiyordum. Güzel bir deneyim oldu. Yüzler gülüyor. Çok mutluyum. Sportif bir aracı kullanmak çok mu çok keyifli. Yakıt tüketimine gelecek olursak 8.3 ile 8.8 litre arası bir ortalaması var ama gerçekte bu değişkenlik gösterebilir. Kullanım koşullarınıza, sürüş modlarınıza ve nasıl bir kullanıcı olduğunuza bağlı olarak. Özetle söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni videolarla tekrar görüşmek üzere diyorum. Lütfen siz de yorumlara bırakın. Cupra Formentor'u beğendiniz mi? Ne düşünüyorsunuz? Görüşmek üzere haftaya. Sevgilerle.